Rexx. Bu arada Cico'ya ben vurmadım.
Araba korkutuyor adamı yani. Şöyle koyarsak daha iyi.
Şöyle.
Bayağı bir ilerleme var. Eli de hızlanmış.
Abi görüyorsun. Adem Usta.
Hayır, sonra benim üstüme kalmasın da.
Senin kalbin nerede?
Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün salı ve bugün yanımdaki Cico'yu, yani yüz altı G T I'yi tamire götürüyoruz arkadaşlar. Adem Usta ve Özcan Usta bizleri bekliyor arkadaşlar. Acilen çıkmamız gerekiyor. Çamurluğu tamir edeceğiz, tamponu tamir ettireceğiz. Bir de birkaç ufak hareket daha var. Onları da yaptıracağız arkadaşlar. Hadi bakalım yüz altı G T I'ye binelim ve doğru sanayiye gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Adem Usta burada değilmiş. Adem Usta'nın mekanını hatırladınız mı kardeşim? Ha? Mekan burası da. Adem Usta hani bugün boştu? Burada araba dolu. Bak bu da onun. Kaporta belli. Adem abi ne haber?
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Vallahi gözümüz yollarda kaldı.
Abi boş dedi, boşuz dedim bugün de bugün araba dolu burası.
Yok, bu önemli değil. Bak saat on ikide gelecektin.
Öyle mi? Evet, biraz gecikti, videomuz vardı abi.
Biraz geciktin. Tamam olsun, önemli değil.
Videomuz vardı abi. Sen de ama sen o rahatlığı vermedin bize. Demedin bize istediğin zaman kaçta geliyor? Sen gel dedin.
<laughs> Evet.
<laughs> Ne haber abi?
Şey yapalım. Bir değişelim abi yerlerimizi, tamam mı?
Tamam abi. Tamam.
Sana zahmet. Ben şu şeyi bir halledelim.
Okey. Evet arkadaşlar. Mekana çektik. Biz böyle bant yaptık abi.
Burada. Güzel olmuş. Vallahi güzel yapmışsın.
O gün.
Evet.
Dedik tutsun.
Tamponu sökeceğiz. Sonra sen evet.
Yardım edeyim ben de sana Adem Usta. Adem Usta ile bir video çekecektik hatta.
İyi yapıştırdın. <laughs>
Çırak videosu. Hatırlıyor musun? Konuşuyorduk o zaman.
Böyle böyle giderse yankıyla çekeceğiz o videoyu.
<laughs>
Öyle görünüyor.
Bir gün vereyim onu senin yanına çalışsın ya.
Evet, bir gün bir gün ver bakalım. Evet.
Makine nasıl ama?
Makine harbiden güzel ya. Harbiden şahane. <laughs> Bunları sen mi yaptırdın yoksa var mıydı?
Bunlar vardı abi. Ben hiç buraya hiçbir şey yaptırmadım abi.
Ee,
Abi şey var mı bunun hidroliğinde sıkıntı var ya. <laughs> Direksiyon hidroliğinde. Şu tamponu sökelim Enes, ondan sonra Erdoğan Usta'nın yanına bir gidelim, baskın yapalım. Erdoğan Usta zaten sevmiyor gibi kameraları falan.
sen bana da baskın yapacaktın ama
O sevmedikçe, o sevmedikçe ben daha çok onun üzerine gidesim geliyor.
sen bana da baskın yapacaktın ama olmadı değil mi?
<laughs> Abi ne haber? Artık o bana bastı harbiden.
Evet. O sana baskın.
<laughs> Ne haber abi?
Şimdi.
Aha, tampon geldi.
Evet. Şimdi abi tamponu beraber şöyle bir alalım bakalım.
Tampon geldi. Hoppa.
Sisleri sökelim. Şuradan. Alabilecek misin? Tamam.
Allah abi ayıp ediyorsun.
Abi bu arada süper abi harbiden.
Adem Usta sen bizi unutmuşsun ya.
Sen de bir şeyler öğrenmişsin. Evet evet. Tamponu şunun üzerine koyalım. Şöyle koyarsak daha iyi olur.
Ha şöyle. Tamam.
Evet. Farı da sökeceğiz.
Bunu buradan nasıl alacağız ya?
Çamuru sökmeyeceğiz. Yok yok hayır.
Sökmeden üzerinde mi yapacağız?
Üzerinde yapacağız.
Öyle mi?
Tabii evet. Tabii.
Aa, çok iyi.
Ustalık orada ya.
Öyle mi?
Tabii önemli olan o üzerinde yapmak. Tabii ki. Çıktıktan sonra sen de yaparsın onu.
Doğru.
Şunu şuradan keselim. Tamam. Çok güzel. Sabitlemiş.
Okey. Halil bir frene bassana kara kral. Basıyor musun şu an? Allah Allah. Kontağı aç bakalım. Okeydir.
Şunu bir takalım yerine. Bunda, bunu da buna, bunu da buna lehimlemişler.
Ya bu ya bu zaten.
Tamam, dörtlüyü yak. Tamam, geri vitese tak. Çıkar geri vitesi. Tamam, çıkar geri vitesten. Sisleri yak.
Bu temassızlık varmış bu arada bunda.
Hı hı.
Yazıyorlar diyorum sürekli. Artık şu sağ şeyi değiştir. Artık bir lambayı değiştir. <laughs>
Kalfa ya. Kalfa gerçekten maşallah. Yani bayağı bir ilerleme var. Eli de hızlanmış.
Bak ele bak abi, parmakları göremiyorsun değil mi?
Tabii tabii tabii. Hareketlere bak ya.
<laughs>
Şimdi şey yapacağız.
Ne yapacağız abi?
Abi tut sen şunu. Öyle devam et. Onu bir çevirelim kaynağı abi, şöyle bir çevirelim.
Nasıl abi? He, şu düzeltmek için.
Şöyle bir şeyini alalım. Çevir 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 çevir. Biraz. Tamam. Sen biliyor musun kaynak yakmayı? Önce asetileni biraz hafif açıyorsun. Tamam mı? Yandı mı elin? Tamam.
Yok yok yanmıyor.
Yandıysa işi öğreniyorsun. Şu e, macunları böyle bir temizlememiz lazım tabii.
Bu macunu atıyor mu abi? Öyle mi?
Normalde taşla da yapıyoruz bunu ama burada çok aşırı macun olduğu için bunu böyle yapmak zorundayız.
Öyle mi?
Evet. Yoksa burası çok fena toz duman olur.
Bu koku bundan mı geliyor?
Evet.
Çöp kokusu gibi aynı. Şu anda.
Bence yeterli.
Tamam.
Macunu da temizledik. Şimdi gelelim düzeltme işlemine başlayabiliriz artık. Şöyle bir baskı uygulayalım. Sen bunu daha önce hiç kullandın mı taşı?
Taşı kullanmadım galiba.
Kullanmadın değil mi? E, kullanmak istersen sana yardımcı olayım yani.
Olur olur kullanalım abi. Aynen. Abi görüyorsun. Nasıl abi?
Bakayım. Çok güzel. Tamam, ben devam edeyim istersen.
Tamam abi vereyim sana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık burası böyle bütün boyayı, aradaki macunların hepsini kaldırdık. Sadece sacın kendisi kaldı. Şimdi buraya herhalde biraz macun, biraz buraya kıra.
Oyuncak araba gibi ya.
Sanayi şeyi de bambaşka ya. Oyuncak araba gibi değil mi, değil mi?
Oyuncak araba gibi. Gerçekten oyuncak araba gibi.
Aynen öyle.
Özlemedin mi Mehmet abinin çayını, özlemişsin değil mi?
Abi çok iyi ya.
Değil mi?
Çok iyi.
Şimdi bak, bazı şişler var. Bunları şöyle yapacağız. Sen kaynağı böyle dik paralel şöyle tutacaksın.
Tamam.
Hop bırak, şöyle tutacaksın. Gel biraz yaklaş, çek. Para bir koyalım bakalım.
Öyle mi?
Tabii. Şurayı çek dışarıya biraz.
Nereyi?
Orayı bir çek dışarıya biraz.
Burayı.
Çek. Çok çek çek çek. Tam şu burnu. Tam şurayı. Şöyle yapacağız biz bunu.
Bak şimdi yine düz. Böyle gelmiyordu abi. Bu kadar biraz yamuk duruyordu bu.
Bak şöyle yapacağız. Biz biz ne yapacağız?
Hatırlar mısın bilmiyorum yani.
Biz bunu şöyle yapacağız. Bak şöyle ayarlayacağız biz bunu.
Evet. Bunu peki boyarken çıkartıp mı boyayacak şey?
Yok üzerinde.
Usta.
Hı hı.
Üzerinde boyayacak değil mi?
Çıkartmasına gerek yok. Eski deliklerin hepsini iptal ettik.
Doldurduk abi oraları.
Ya bir sürü delik gelmiş, şey yapmışlar abi. Bu işin finali.
Abi olmuş, daha ne olsun?
Bitti bak şöyle.
Böyle değildi zaten bu. Ben sana söyleyeyim.
Tamam.
Muazzam bir şey oldu.
Fabrika, arabayı fabrika ayarlarına geri çevirdik.
Süpersin.
Evet, o da öyle kalsın.
Adem Usta ellerine sağlık. <clears throat> Kaldırıyorum malzemeyi.
Kaldıralım. Öbür tarafı da tutturayım, tamam.
Kapatıyorum bagajı.
İşimiz
Arkadaşlar şimdi Adem Usta ile bugünkü işimiz bitti. Buradan sonra astarı var, zımparası var. Onlar Özcan abi de olacak, boyanın hazırlığı olacak. Bir sonraki yani iki gün sonraya tekrardan uyanıyoruz o zaman. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Özcan abicim nasılsın?
Allah razı olsun, hoş geldin.
Geldik mekana.
Evet, mekana geldik. Evet.
Arkadaşlar siz de videoya hoş geldiniz. Yeni videomuz direkt Özcan abi. Yeni, yeni, yeni videosu oğlum. Aynı oğlum baksana. Artık videolar videolar kafada karıştı abi bizim. <laughs> Aynı video.
Hava sıcak ya ondan.
<laughs> Arkadaşlar bir, bizim de emeğimiz olsun biliyor. Oy. Ha böyle basacağım. Buyur abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zımparamız bitti. Şimdi ince bir macun çekecek galiba. Ustamız arabayı yukarı kaldırıp öyle yap yapacakmış. Özhan ustamız. Evet. Arkadaşlar macun başladı. Ha bende koklama huyu vardır. Güzel kokuyormuş ama ha. Kafa yapar bu. Komple çamurluğu yapacağım o zaman sen abi macun değil mi?
Şimdi bunun üstüne bir kat daha uygulama yapacağız.
Hmm. Evet arkadaşlar, Özcan ustamız macunları görmüş olduğunuzda yaptı. Daha buraları da macunlayacakmış ama bu macunun kurumasını bekliyor. Macun kuruduktan sonra da astarını uygulayacak. Biz tabi o arada burada olmayacağız abi. Bizim çünkü acilen gidip yarının videosunu yetiştirmemiz lazım. Çünkü kosifler bekletilmez abi. Onlar bekliyor şu an bizim yeni videolarımızı.
Ben size güle güle diyorum. Hoş geldiniz.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Geldik. Çok kısa sürdü ama.
Olsun. Yarın buradayız yine. Yarın artık boyayı yapıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki günde toplayıp teslim edecek inşallah.
Aynen öyle.
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Özcan ustam kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Sağ olasın abi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Size de kolay gelsin.
Abim görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Cico kardeşim benim, ilk defa bu kadar ayrı kalacağız bak. Bir gün ayrı kalacağız. Aldığım günden beri hep bizim otoparklarda ama yapacak bir şey yok.
Şimdi bizim otoparkta. Biz misafir edeceğiz biraz daha.
Aynen. İki gün burada arkadaşlar. Hadi gidelim.
Gidelim. Evet, güle güle size de arkadaşlar.
Görüşürüz abim. Evet hadi gel. Kaçıncı gün bugün ya? Üçüncü gün mü? Üçüncü gündeyiz. Arabamız içeride. Oğlum araba yok. Özcan abi. Oğlum araba yok. Aa, arkadaymış Özcan abi. Küçük ki görünmüyor. Özcan abi selamun aleyküm.
Selam.
Almışsın bizi var. Bırakalım istiyorsan sana bırakalım istersen. Almışsın içeri arkaya kadar.
Tamam, aldım. Verdim yüz lira.
yüz lira mı?
Allah razı olsun.
yüz yirmi yedi bin liraya aldım onu ben. Şu an üç yüz bin lira.
Sen benim gibi adamdan yüz lira aldıysan öpüp başına koyman lazım ya. <laughs>
Bu arada Dodi'mizde burada bir işlemler var. Özcan Usta hızla.
Hallediyor hemen.
Bugün mü yapacağız bunda?
Hemen hemen bugün halledeceğiz.
Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz dün macun atmıştık. O bizim kalın macunmuş. Onun üzerine astar atmış. O kalın macun içinde böyle küçük küçük gözenekler olduğu için sıkıntı yaratabiliyormuş. O yüzden de astarın üzerine bir daha ince macun atıyorlar böyle. Şimdi macun kurumasını bekliyoruz. Macun kuruduktan sonra bunu da zımparalayacağız. Ondan sonra ne yapıyoruz kardeşim? Ondan sonra komple boyayı atacağız inşallah. Zaten şu anda bile kalem gibi on numara duruyor. Dodi'mizin astarı atılıyor şu anda Özcan ustamız tarafından.
Rexx.
Gel Özcan abim benim ya. Senin onayını almam lazım ya. Gel, arka nasıl olmuş abi? Arabamızın artık markası ne? Rexx Ranger.
Evet, Rexx Ranger. Ford Ranger değil.
Değil abi.
Değişti. Biz bunu en, aynen Türkiye'de ilk, dünyada ilk.
Rexx Ranger. Tabii öyle abi.
Ama çok güzel olmuş.
Güzel olmuş mu harbiden? Beğendin mi abi?
Çok güzel olmuş.
Tabii tabii bayağı yükseldi ya. Tabii buradan da kime teşekkür ediyoruz? Kim yaptı arabayı kardeşim? Aksoy Tuning'e çok teşekkür ediyoruz. İslam Aksoy'a selamlar. Mustafa'yı da Offroad King Mustafa'yı da öpücükler. O anlar zaten ne demek istedi. Arkadaşlar zımparaya başlıyor Özcan Usta. Bu sefer makineyle yapmıyorsun ama abi.
Evet. Evet. Suyla yapıyoruz.
Adem Usta! Özcan abi çağırıyor.
Ya abi benim boyum hani biraz büyük olduğu için böyle bu arabam yani.
Nergin var diyorsun bir şeyler.
Yani acayip bir şey duruyor maşallah ya. Yani, yani şey gibi duruyor ya böyle hani robot gibi.
Güzel mi duruyor abi? Ama içinde var değil mi? Bir his var yani. Ben boşuna konuşmuyorum abi adamla.
Var var evet. Hem öyle hem robot gibi hem de nasıl diyeyim sana böyle ürkütücü duruyor ya. Değil mi? Ya bak sana bir söylüyorum bak.
Ya gerçekten öyle.
Ya araba korkutuyor adamı yani.
<laughs>
Bir Adem Usta dedirtsene ona.
Vallahi mi?
Evet bir Adem Usta dedirtsene.
Merak ediyor musun?
Evet diyorum bak. Bir Adem Usta dedirtsene ona.
Rexx!
Kosif.
Öp oğlum Adem abinin elini.
Kosif ne diyor bu arkadaş ya?
Abi bak çok ters ama ters yönü de var biliyorsun değil mi? Öyle laflar etme lütfen.
Bayramda harçlığını da verirsin.
Sev onu bir bakayım, sev bakalım. Rexx bir sevsin seni Adem abin.
Hmm.
Oo, oo güzel. Ne haber Rexx?
İyi Kosif de bu yanındaki kim?
Adem abimiz oğlum.
Beni görünce dili, beni görünce Özcan abi beni görünce dili tutuldu, konuşamıyor.
Hatırlamıyor musun? Ufak Junior yaptık ya.
<laughs>
<laughs> Junior, Junior Rexx yaptık ya külü yankıya.
Ha, şimdi hatırladım ya, tamam tamam.
Aynen. Adem Usta yaptı sağ olsun ya.
Ellerine sağlık Adem Usta.
Ellerine sağlık diyor bu arada.
Ben niye duymuyorum abi?
Abi sen duysa işte abi anı abi zaten bunu bir tek ben duyuyorum.
Diğeri Özcan Usta değil mi?
Tamam abi.
Özce, Özcan Usta şey Cico'yu yapıyor.
Tamam.
Bu arada Cico'ya ben vurmadım. Bilgin olsun Kosif.
Oğlum çaktırma Cico'yu niye vurdun zaten? Sen senin onunla ne işin var ya? Gözünü seveyim. Hale çevirdik baksana. Ben yaptım hatayı. Senlik bir şey yok.
Hayır sonra benim üstüme kalmasın da.
Kalmaz kalmaz. Senin üstüne niye kalacak ya? Allah Allah. Özcan abi niye gülüyorsun? <laughs>
Bu da konuşuyor ama sesi çıkmıyor. Ben duyuyorum sadece.
O, o konuşmuyor. <laughs> Vay güzel. Ha, abi ben mücadelemi bırakalı yıllar oldu abi. Ben dört yıldır konuşuyorum bu arabayla.
Evet.
Daha artık abi herkes diyor ki konuşmuyor abi konuşmuyor.
Evet, Adem ustamız, Adem mikrofonun nereden olduğuna bakıyor.
Abi diyorum ne diyeyim? Adem Usta arıyor şu an, arıyor.
Evet.
Ya Kosif şu Adem Usta'yı al başımdan ya.
Oğlum nasıl alayım adamı? Adam kocaman adam geldi oraya duruyor başında işte. Rexx koçum. Sakin ol, bir şey yapmıyor, zarar vermiyor sana.
Senin kalbin nerede?
Ne arıyorsun Adem Usta ya?
Beynin nerede?
<laughs>
<laughs> Konuşuyor diyorsun ya.
Abi soruyor işte adam. Bu ne yapıyor diyor, ne arıyor diyor aramda altımda.
Sen tamam da neyle hareket ediyor abi bu? Hisleriyle mi hareket ediyor? Neyle hareket ediyor yani?
Abi onun da bir yüreği var yani. Sen kendi kendi demedi mi burada? Konuştur. Konuşturmadan önce ne dedi? Hem dışarıdan baktığın zaman bir canlı gibi duruyor. Korkutuyor da aynı zamanda demedi mi?
Kosif, Adem Usta'yı al başımdan.
Oğlum tamam dur Rexx ya. Kapansın oğlum sen. Kapan. Kapan kardeşim. Hay ya Allah Allah. Ka- sen aralarda oynuyorsun gıdıklanıyor abi. <laughs> Korkmaya başladı ha konuşuyor. <laughs> Abi görüşürüz. Özcan Usta.
Efendim abicim.
Boyaya başlamadan önce ne yapıyoruz? Şimdi bunun adına ne veriyorduk?
Bunu maskeleme.
Maskeleme yapıyoruz.
Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Tek bir ufacık bir çamurluk için arabanın tamamını kaplıyoruz.
Ver oraya.
Evet.
Heh.
Özcan Usta geldin boya.
Boya geldi. Ben de bakabilir miyim?
Lensi, lensi çok açık.
Şu.
Hı hı, standart.
Tamam.
Tabanca geldi. Çok zevkli şu boyama boyayı ya. Bayılıyorum.
Biraz ses yapacağız ama.
Hiç sıkıntı yok bizim için. Oğlum şimdi seviniyorum kendi kendime daha oluyor diye. Halbuki üç gün önce araba zaten gayet normaldi. Yani anladın mı? Yeni bir şey yapmıyorum ama olsun yine de mutlu oluyor insan. Bir şeylerin düzeldiğini görmek insanı mutlu ediyor. Kaliteli insan işiyle, kalitesiz insan kişiyle uğraşır. Evet arkadaşlar, boyaya başlıyoruz. Boyamızın astarını attık. Kurudu. Artık boyanın ilk katını atıyoruz. Sonrasında biz çıkacağız. Yarın geleceğiz. Yarın artık teslimat. Oo. Abi biz kaçıyoruz zaman. Öpüyorum seni. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Ee, yarın boyanın tam olacak, tam bitecek. Hatta bunun üzerine iki üç kat atacak daha Özcan Usta. Diğerlerinde bizim olmamızı istemiyor. Parfüm falan var çünkü koku boyayı bozabiliyor arkadaşlar. Hadi bakalım uyuyup uyanalım. Yarın tekrar buradayız.
Evet arkadaşlar, artık geldik. Son gündeyiz. Bu arada şu anda nereden geliyoruz biliyor musun? Erol abinin yanından geliyoruz. Efsane bir şey aldım. Onu da ilerleyen videolarda göreceksiniz. Bizim araba burada mı? Aa, bizim araba gitmiş. Kolay gelsin. Ne diyorsun ya? Kime sattın? Hayda. Orada araba orada. Gel. Arabanın şeyi belli oluyor. Toplamış herhalde Adem Usta, bakalım. Buradaki yüz altı gitmiş bu arada. Selamun aleyküm. Abi biraz geç kaldık. Kusura bakma. Ben dedim herhalde inşallah dedim toplamıştır dedim.
Evet biraz öyle oldu ama abi hoş geldin. İyisin.
İyiyim de cillop gibi olmuş be.
Arabayı askıya aldık.
Çok çok iyi. Nasıl Enes?
Efsane olmuş abi.
Yalnız şurası ne kadar güzel tutmuş değil mi abi?
Özcan abi gitti. Orayı yaptı öyle gitti.
Bu arada bugün dördüncü gün mü?
Dördüncü gün harbiden dört, dört gündür videoyla uğraştık ya.
Öyle mi? Oldu mu o kadar?
Akülü arabayı biz iki günde bitirdik ya. Bir geldik, söktük, bir geldik, boyadık.
Süper süper.
Bak ne güzel kalem gibi görüyor musun Enes? Arabanın orijinalliğine kat, orijinallik katan bir şey. Tabii. Evet arkadaşlar, Adem Usta sağ olsun arabamızı çiçek gibi topladı. Adem Usta ellerine sağlık be.
Evet teşekkür ederim. Sağ ol.
Vallahi kaputumuzu da kapatalım.
Sağ ol.
Nasıl? Nasıl kardeşim? on numara beş yıldız. Abi ellerine sağlık be.
Evet.
Vallahi çok güzel oldu. Kalem gibi oldu. Özellikle dodik kısmı bak şurasına kadar farklıydı önceden.
Evet.
Şimdi Enes'cim.
Onları yarın sabah şey yaparsın dediğin gibi.
Aynen bunları yarına kadar dursun bantları.
Çıkartırsın, dolsun. Tamam.
Güzel. Öyle yani arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Allah
Adem Usta tekrardan ellerine sağlık.
Allah kaza bela göstermesin.
Özcan Usta yokmuş. Allah razı olsun abi.
Özcan abi gitti. Özcan abinin işleri var biraz biliyorsun.
Aynen Özcan abinin özel işleri var.
Evet.
Öyle yani arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, aşağıda kanalıma abone olup beni bir milyon abone yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa, pa, pa. Adem Usta bu arada YouTube kanalı açacakmış arkadaşlar yakın zamanda. Haber edeceğim size. <laughs>